Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayınız. Bana destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar abonelerimi yükseltmem lazım. Lütfen bana destek çıkın. Yayınımı paylaşın. Videolarımı beğenin, yorum yapın bol bol. Hepinize teşekkür ederim. Lütfen arkadaşlar bana destek çıkın. Eee... Yaklaşık dört yüz küsür abonem var. bin aboneye ulaşmam lazım. Lütfen bana destek çıkarak abone sayımın çoğaltmasına yardımcı olun. Ee, ayrıyeten videolarımı izlerseniz sevinirim. Size faydalı ve güzel bilgiler sunmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ee, dediğim gibi videomuzu açmadan önce bu bilgileri vermek istedim size. Bugün de size cam güzelinden bahsedeceğim. Cam güzeli çok güzel bir türdür. Çok güzel bir e, bitki çeşididir. Katmerli katmerli olanı var. Tek e, açan çiçeği olanı var. Rengarenk, pembesi, beyazı, kırmızısı, her çeşit renkli çiçeği vardır cam güzelinin. Benim cam güzelim de böyle e, pembe pembe açıyor. E, bakın size bir sorundan bahsedeceğim. Çiçek çok sıcak. Bu ara maalesef ve maalesef e, yaşadığım ilde hava çok sıcak. E, kırkı geçiyor sıcaklıklar ve bundan dolayı da çiçekleri yanıyor. Ne kadar gölge olsa da ortamı, hava o kadar sıcak ki çiçeğim açmadan yaprakları yanıyor. Ama tabii açanlar da oluyor yani. E, cam güzelinin bakımı çok kolaydır, çok rahattır. Harika bir çiçek türüdür. Cam güzelini kurudukça sulamasını yapın. Mutlaka sulamasını yapın. Eğer sulamasını yapmazsanız yaprakları büzüşür. Çiçeğiniz ölür. Ee, tabii hani sulamayı oldu da unuttunuz. Demeyin ki ölür. Tekrar su verdiğinizde o yapraklar var ya, bir coşuyor bir coşuyor, tekrar kendi haline, formuna geliyor. Dediğim gibi cam güzeli çok güzel, kolay bakılan bir tür. Adını da cam önünden almıştır. Cam önüne konulduğundan dolayı cam güzeli denmiştir E, halk arasında. E, cam güzelleri kışın mutlaka camın önünde olmalıdır. Yazın ise ben balkonda bakıyorum. Siz yine camın önünde, ev ortamında da bakabilirsiniz. Dediğim gibi e, sulamasını yazın mutlaka unutmayın. Kurudukça toprağını hemen sulamasını yapın. Kışın da yine toprağını çok sulu tutmayın. Kurudukça sulamasını kışın da yapabilirsiniz. Yazın da kışın da e, çiçekleri üstünde olan bir bitki türüdür. Cam güzeli herkesin evinde e, rahatlıkla besleyebileceği bir çiçek türüdür. Kolay bakılan, çabukça büyüyen bir çiçektir. Herkese de tavsiye edebileceğim bir bitki türüdür. Dediğim gibi cam güzelleri harika görünme, harika forma sahiptirler. Toprağı geçirgen torflu olmalıdır. Mutlaka saksınızın delikli olmasına dikkat edin. Yani drenajlı olmalıdır saksınız.
Yoksa kök çürümesine sebep olabilirsiniz. Ben cam güzelime balkonda bakıyorum. Zaten balkonum e, güneş almadığı için fazla rahatlıkla büyüyebiliyor. Siz de istediğiniz yerde bakabilirsiniz. Mutlaka aydınlık bir ortam olsun. Direkt güneş ışığına vermeyin. E, direkt güneş ışığında formu bozulur. Yanmalara sebep olur. Dediğim gibi güzel bakabilirsiniz. Şöyle size formunu göstereyim. Çok güzel bir cam güzeli e, benimki de. Harika. Muhteşem görüntüsü var. Bakın. Kışında inşallah bakıp büyüteceğim ben bunu. Hepinize de tavsiye edebileceğim bir bitki türü. Dediğim gibi e, çoğaltma işlemi de çok basit. Direkt dalından kırıp e, köklerini e, suda köklendirerek, e, köklenmesini oluşturarak bitkinizin gelişmesine sağlayıp direkt e, torflu toprağa ekerseniz bitkiniz büyüyecektir. Ya da kimileri de şöyle yapıyor. Direkt e, dalından kesip toprağa gömüyor, tutuyor. E, ama ben tavsiye etmiyorum. Önce köklendirirseniz daha güzel olur bence. Köklendirme işlemi yaptıktan sonra e, ekseniz daha iyi olacaktır cam güzeline. Cam güzelinin farklı çeşitleri, farklı e, türleri, farklı renkleri de mevcuttur. E, bendeki böyle gördüğünüz gibi saksı boyutunu da yine cam güzelinize göre ayarlayın. Ne çok büyük olsun ne çok küçük olsun. Formunu korusun. Gördüğünüz gibi çiçekleri de böyle tomurcuk oluyor. Sonra açmaya başlıyor ve kuruyor. Çiçeklerinden e, tohum elde edebilirsiniz. Tohuma da dönüyor daha sonra. Bakın şurada da olduğu gibi size göstereyim. Formu kuruyor ve tohuma dönüşüyor. Sulu geçirgen bir toprak olsun. Ee, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.